Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin kızının Sancar ve Naresini hiç bu şekilde görmediniz arkadaşlar. En mükemmel photoshoplarla karşınızdayım. Narsan severler için böyle güzel bir photoshop fotoları bir araya toplayıp sizler için bir araya getirdim. Sefirin Kızı dizisinin 26. bölümünü sabırsızlıkla bekliyoruz. Biliyorum siz de benim gibi heyecanlısınız. Çünkü 25. bölümde çok gizli kalan olaylar vardı. Onlar bizim için çok merak konusu. Evet arkadaşlar, sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü çok güzel fotoğraflar topladım sizin için. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.